Uyan uyan. yirmi yıl sonra adam seni aldatmış. Çocuklarına kadar babanız beni şöyle aldattı, şöyle oldu, böyle. Yahu yetişkin bir kadın gibi davransana. Çocuklarının günahını niye bulaştırıyorsun? Çocuğun işi mi? Yani kendi kız çocuğuna bak babanız beni aldattı diyorsun. E bu kızın sevdiği bir adam var. Şimdi ne oldu bu çocuk? E işte filmde de var ya. Adam diyor ki yaz kızım iki çimento. Öbürü de tükür oğlum babanın yüzüne.
Hı hı. Babanın yüzüne diyor.
Şimdi ben kaç tane babası annesini aldattığı için annesinin kendi çocuklarını kullanarak manipüle ederek babanızın telefonuna bakın, git kahveye bakayım baban orada mı, şu kadın burada oturuyormuş adresini öğren, şu çevir bakayım telefonunu diye o insanlar bizlere geliyor terapiye işte. Koskocaman yetişkin kadınsın, kendi işini niye kendin çözmüyorsun? Bu çocuğun günahı ne?